Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kare motiften yapacağız. Bu motifi ister battaniyelerde, ister kırlentlerde, koltuk şallarında, tek kişilik battaniyelerde kullanabilirsiniz. Ya da yatak örtüsü yapabilirsiniz, kırlent yapabilirsiniz. Bunu çeşitlendirmek sizin elinizde. Ayrıca çanta, hırka ve yeleklerde de kullanılabilen motiflerden bir tanesi. İster tek çeşit, isterseniz farklı farklı patchwork olarak yaparak birleştirdiğinizde hırka ve yeleklerde hoş duran bir model. Ben burada birçok model ördüm. Öncelikle bunun yapımını paylaşmak istedim sizlerle. Altlarda farklı motifler de var. Fırsat buldukça size bunların yapımlarını da anlatmaya çalışacağım bu şekilde. Ben bunların hepsini birleştirerek çanta yapacağım. Dediğim gibi hırka, yelek, koltukşalı ve battaniyelerde de kullanabileceğiniz çok güzel motifler bunlar. Motiflerimde bu şekilde koton ip kullanıyorum. Alize ya da Yarnart ya da Nako'nun ipleri var. Bunları istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Farklı uygun fiyatlı ipler de var. Onları kullanmıyorum. Dediğim gibi bu markalarınki daha hoş ve kaliteli duruyor. Öncelikle bu motifimizin yapımından başlayabiliriz. Motifleri yaparken dikkat etmeniz gereken kısmı en başta söyleyeyim sizlere. Eğer bu şekilde farklı motiflerden herhangi bir şey yapacaksanız en dikkat etmeniz gereken püf noktası şu: son sırada bütün motiflerinizin sayıları aynı olmalı. Yani birleştireceğiniz için son sıradaki trabzan ya da sık iğne sayısının tüm motiflerde aynı olması gerekiyor. Benim bu motiflerde yaptığımı 25'e bağladım. 25'te hepsinin son sırası 25 trabzanla bitiyor. Sizler de yaparsanız eğer farklı motiflerle de yaptığınızda buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi motifimizin yapımına başlayabiliriz. Şöyle bırakayım motiflerimi de. Ben 3 renk kullandım. Dilediğiniz size 3 renk ya da 2 renk kombini yaparak herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde Alize'yi kullandım 3 renginde. Tığ olarak da 2,5 numara kullandım. Çünkü ben bu modeli çanta yapacağım. Çantada biraz daha motiflerin sıkı ve tok durması gerekiyor. İçine astar yapacağım ama sarkmaması ve daha böyle sağlam durması açısından 2,5 numara tığ kullandım. Eğer farklı bir şey de yapacaksanız sizler de 2,75 3 numaraya kadar elinizin sıkı ya da gevşekliğine göre kullanabilirsiniz.
Evet, şimdi yapımına başlayabiliriz. İsterseniz başlangıçta sihirli halka yapabilir ya da zincir çekerek şu orta kısmını başlayabilirsiniz. Ben sihirli halka ile başlıyorum. Şöyle hemen döndürüyorum ipini. Tığımı içinden batırıyorum. Çektim ve bir zincir çekerek sabitliyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Battım. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı deliğe batıyorum. Aynı deliğin içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum. Arada 2 zincirim var. Tekrar üzerine aldım. Halkanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Şöyle sihirli halkamı biraz sıkayım. Halkanın içerisine tekrar 3 tane <laughs> trabzan yapıyorum. Son olarak 2 zincir çektim. Halkamın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıp ilk sıramı bitiriyorum ve 2 zincir çekerek ilk zincir çektiğim kısmın 3. zincirine batırıp şu şekilde kaydırıyorum ve ilk sıramı bitirmiş oluyorum. İpimi şu şekilde sıkıyorum, ortadaki ipimi, daha sonrasında onu arkada saklayacağız. Yalnız şurada 2 zincir çekerek kaydırıp da kapatabilirsiniz ama ben o şekilde yapmıyorum. Üst sıraya geçişimde hem zincir kısmı belli olmuyor hem de direkt trabzanla üst sıraya başlamış oluyorum. Onu da bu şekilde yapıyorum. Tığımı üzerime aldım. Burada 2 zincir çekip kaydırma yapmak yerine üzerine alıyorum. İlkine battım. Tepesine çektim. Hepsini bir topluyorum burada. Ortada birleştirmiş oluyorum. Daha sonrasında burada 3 zincir çekerek de yukarıya çıkabilirsiniz. Ama ben trabzanla çıkıyorum. Onun için şu şekilde biraz halkamı uzattım. Parmağımı koyuyorum. Bir tur döndürüp halkanın içerisine batıyorum. Çektim. 2 tane aldım. 2 tane aldım. Gördüğünüz gibi direkt trabzanla üst sıraya geçmiş oluyorum bu şekilde. Motiflerimizin birleştirme şu ara kısımlarına denk gelmemesine dikkat edin üst sıraya geçişlerde. Ben o yüzden bu şekilde köşeden başlıyorum ki direkt köşede birleştirdiğinde hiçbir şekilde kenarların motiflerine bozukluk ve iz olmamış oluyor. Trabzanla üst sıraya geçtim. Üzerine aldım. İkili trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ondan sonrasında hiç zincir çekmeden direkt tekrardan üzerine alıyorum. Diğer boşluğa atlıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi bu ilk iki sırasını yapıyoruz. Daha sonrasında arada iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Burada köşeleri oluşturuyoruz yine. Arada zincir çekmiyorum. Diğer köşeye atladım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Çok yavaş anlatmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer hızlı ya da yavaş olduğunu düşünüyorsanız köşedeki ayarlar kısmından videoyu yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Tekrar diğer köşeye atladım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Bu Hanımdilendibeybeğendi modelinin aynısı zaten. Üzerine almadan son köşeme atladım. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, şimdi burada bu ipimizi koparacağız. O yüzden 2 zincir çekiyorum. Köşeye tam tepeye batıyorum şu şekilde. Batamadım. Evet. Kaydırıp bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde ilk tabanını tamamlamış oluyoruz. Daha sonrasında burada küçük numara bir tığ kullanarak bu orta kısmı iyice böyle sıkılaştırıp arkadan gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Sihirli halkayı biraz sıkı ve detaylı olarak kilitleyip yürütürseniz arkadan sihirli halka zamanla gevşeyebiliyor. Şöyle daha sonrasında daha detaylı gizlerim ben. Size şöyle bekletmemek adına. Bu ipimi de buradan gizliyorum ve içinden yürüteceğim ki örerken hem engel olmasın hem de arada bunu kaybetmiş olalım. Evet, şöyle fazlalıklarımızı kesiyoruz hemen. Evet, ilk tabanımızı tamamladık. Şimdi farklı bir renge geçiyoruz. Dediğim gibi ister iki renk ister üç renk kullanarak siz yapabilirsiniz. Ben bu motifimde iki renk kullanacağım. Başlamak için de şöyle tığımı tutuyorum ve döndürüyorum. İçerisinden geçirip hem kilitlemiş hem de başlamış olacağım bu şekilde. Üzerine alıyorum. Motifimi elime aldım. Herhangi bir köşeden başlayabilirim. Böyle batıyorum. 1, 2 tane çekerek ilk trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Üzerine aldım.
Şu arkadaki ipi hem kaybetmek hem de arada örüp sabitleştirmek için şu şekilde yapıyorum ben. Ama siz daha sonrasında saklayabilirsiniz. Ben böyle üzerine aldıktan sonra bu ipi de alıyorum. Boşluğa batıyorum. İki tane çekiyorum. Hepsini bir topluyorum. Hem trabzan oluyor hem arada bir örülüp ip de kaybolmuş oluyor. Tekrar üzerine aldım. İpi de yine aldım. Boşluğa batıyorum. 2, hepsini bir çekiyorum. Bu şekilde ipim sabitlenmiş oluyor. Şimdi buraya atlayacağız. Buraya atlarken yine arada zincir çekmiyoruz. Üzerine aldım. Boşluğa battım. İlk ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonrasında iki tane doluyorum. Şu alt sırada ortada olan trabzanımın tepesine batıyorum. Şu şekilde böyle çıkarıyorum. 2 2 2. Tekrar üzerine aldım. Boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Böyle olunca bu şekilde efektleri vermiş oluyorsunuz. Ama benim motifin ortasındaki gibi yapmak istiyorsanız eğer, onu da şöyle yapıyoruz. Ben bu şekilde yapacağım çünkü. Üzerine alıyorum. İki tane doluyorum. Şu alt sıradaki ortada olan trabzanın arkasından geçiriyorum. 2 2 2 olarak topladığımda böyle efekti vermiş oluyorum. Tekrar üzerine aldım. Aradaki boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Şimdi köşeye geçiyorum. 1 2 3. Arada iki zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı deliğe 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ortaya geldim. Boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine iki tane doluyorum. Efekti vermek için arkadan batıyorum. 2 2 2. Bu sırayı böyle yapacağız. Daha sonraki sıralarda modelimizi diğer türlü yapacağız. Üzerine aldım. Boşluğa batıp ikili trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Köşeye geliyorum. Köşeler hep aynı. 3 ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. O yüzden hızlı örüyorum burayı. Üzerine aldım. İkili trabzanımı yaptım. 2 tane doladım. Alt sıranın ortasındaki trabzanın arkasından geçirdim. 2 2 2 çekerek tamamladım. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzanım ve son köşemdeyim.
Dediğim gibi hızlı veya yavaş olduğunu düşünüyorsanız köşedeki ayarlar kısmından ayarlayın arkadaşlar. Size hangisi kolay geliyorsa. Ben böyle çok yavaş <laughs> yavaş çekmeyi sevmiyorum. Evet, sonuncusunu da aynı şekilde yapıyorum. Köşeye geldim. Bir tarafını yapmıştım köşemin. Şimdi diğer tarafını yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve şurada birleştirip bir zincir çekip koparıyorum. Dediğim gibi ben iki renk yapacağım için koparmayacağım arkadaşlar. İpimi arkadan yürüteceğim. Onun için de ipimi koparmama gerek yok. Burada bir koyu renk yapacağım. Onun üzerinden arkasını ipten yürütüp o şekilde devam edebilirim. Şimdi tekrar koyu rengime geçiyorum. Yine tığımı koydum. Sabitliyorum. Üzerine aldım. Şöyle herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz yine. İkili trabzanımı yapıyorum aynı şekilde. Üzerine aldım. İpimi saklamak için arkadaki ipimi böyle alıyorum. 2 topluyorum hepsini. Üzerine aldım. Arkadaki ipimi aldım. Batıyorum. 2 hepsini bir topluyorum. Şimdi burada dediğim gibi efekt vermek için bu şekilde yapmıştık. Şimdi gerçek motif örneğimize geçiyoruz. Üzerine alıyorum. Çok fark yok aslında. Böyle boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum yine. Üzerine tekrar iki tane doluyorum bu kez. Burada aradan batmıştık ya. Burada da 3 trabzanın tam ortasındakine bu şekilde batıyorum. Bakın arkası bu şekilde oluyor. Onun için şöyle önden almıyorum. Üzerine iki tane doladım. Böyle ortadan batıyorum. 2 2 2. Tekrar üzerine aldım. Boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle tekrar yapalım. Üzerine aldım. Diğer boşluğa atladım. İkili trabzanımı yaptım. 2 tane doluyorum. Alttaki sıranın tam ortasındaki trabzanın tepesine batıyorum. Çekiyorum. 2 2 2. Tekrar üzerine aldım. İkili trabzanımı yapıyorum.
Köşeme geldim yine. 3 tane trabzan, 2 zincir, tekrar aynı deliğin içerisine 3 trabzan yapıp köşemi tamamladım. Üzerine aldım. Diğerine geçiyorum. Bir kez daha göstereyim. İkili trabzanımı yapıyorum. 2 tane doluyorum. Alttaki trabzanın tepesine battım. 2 2 2. Böyle biraz uzatarak çekin ki örnek kasmasın. Sonra tekrar bu aradaki aynı boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Aynı şekilde devam ederek. Şimdi tekrar açık rengime geçeceğim. Bakın burada ip kesmemiştim. Hemen önden ortadan batıyorum. Halkanın içerisinden geçip şöyle çekiyorum. Öne alıyorum. Bir zincir çektim. Bakın direkt üst sıraya geçmiş oluyorum. Şöyle çok kastırmayın. Trabzan yapmak için de ister 3 zincir çekerek üst sıraya geçin, isterseniz dediğim gibi halkamı uzatıyorum ben. Şöyle batıyor, tutuyorum. Bir tur döndürüp halkanın içerisine batıp 2 2 çektiğimde direkt trabzanla üst sırama başlamış oluyorum. Üzerine aldım. İkili trabzan, tekrar ikili trabzan, yine köşe yapıyoruz burada. Motifimizin sıraları artık hep bu şekilde. Bu örneği direkt bu ortadan başlayıp istediğiniz büyüklükte örerek bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Mesela kare şeklinde çok hoş duruyor öyle de. Üzerine aldım. Yanındaki boşluğa batıyorum. 2 2. Tekrar 2 tane doluyorum. Bu kez yine alttaki açık rengimin tam ortasındaki trabzanın tepesine batıyorum. Uzatıyorum. 2 2 2. Tekrar üzerine aldım. Yine boşluğuma son trabzanımı yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Çok basit ve çok da güzel duran bir örnek bence. Bir kez daha göstereyim. İkili trabzan, üzerine alıyorum 2 tane. Alttaki trabzanımın tepesine batıp 2 2 2 olarak örüyorum. Bir tane alıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde çok hoş duruyor. Yine köşemi yapıyorum. Böyle yine son köşeye kadar devam ediyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi iki renkli de farklı güzel duruyor. Üç renkli de farklı güzel duruyor bence. İsterseniz elinizdeki ipleri değerlendirmek adına her rengin her sırasını farklı renkte yapın. Bence öyle de güzel olabilir. Şimdi tekrar üst sırama geçiyorum. İpimi koparmadığım için böyle kolaylıkla geçebiliyorum. Şöyle içerisinden geçirdim. Çok sıkmadan halkamın boşluğumun içerisinden geçiriyorum. Şöyle sabitliyorum. Üst sıraya geçmek için 3 zincirle de geçebilirsiniz ya da böyle zincir halkasını uzatıp tutuyorum. Bir tur döndürüp içine batıyorum. 2 2. Direkt trabzanla üst sırama geçtim. Üzerine doluyorum. Boşluğa ikili trabzan, tekrar ikili trabzan. Bu şekilde köşemin yarısını yapmış oluyorum. Üzerine aldım. Aynı şekilde devam ediyoruz burada. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Alttaki ortanın tam tepesine batıp 2 2 2. Artık sıralarımız bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz büyüklüğe kadar devam edebilirsiniz arkadaşlar. Benim kare motif yapıp diğerlerini de kullanmam için şöyle göstereyim. Orta sıraya da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yaptım. 8.'yi diğer motiflerimle aynı büyüklüğe gelmesi açısından yine aynı uygulamayı yaptım. Fakat ikili trabzan değil, yalancı sık iğne olarak bitirdim. Şu sıraya kadar yapalım. Yine son sırayı birlikte yaparız. Evet, burada da sıramın sonuna yaklaştım. Bundan sonrasında artık tek bir sıramız kalıyor. Bu arada arkadaşlar Instagram sayfam ipeklife_. Siparişlerinizi oradan oluşturabilirsiniz. Eğer anlatmamı istediğiniz bir örnek varsa bu videonun altına yorumlar kısmından yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi diğer örneklerin de anlatımını en kısa sürede çekmeye çalışacağım. Evet, sıramın sonuna geldim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve artık kapatıyorum. Beyaz ipimle artık bir sıra daha örmeyeceğim içinde. Onu burada kesiyorum. Son sıra olarak lacivertim kaldı. Bakın arkasında hiçbir şekilde kopuk ip yok. Çünkü arada yürüttüğümüz için hem daha muntazam hem de arka kısmında çok böyle düzenli duruyor.
Şimdi son sıramı yapıyorum. Şöyle yine çektim. Aradan geçirip topluyorum. Şöyle üzerine alıp da tek bir seferde topluyorum. Burada bu sırada çünkü yalancı sık iğne yapacağız. Üzerine aldım. Aynı deliğe bir tane daha yalancı sık iğne yapıyorum. Üzerine aldım. Burada artık ortalara batıyorduk. Burada tüm trabzanların tepesine batacağız. Şöyle baştakine battım. Hepsini bir topladım. Üzerine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Hepsini bir topluyorum. Üzerine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Hepsini bir topluyorum. Kenarda 2 tane, 3 trabzanın üzerinde 3 tane. Burada tek farkı normalde böyle 2 tane dolayıp bu trabzanı yapıyorduk ama burada bir tane dolayacağız. Alttakine batacağız. 2, 2 olarak çektiğimizde aynı uzunlukta oluyor. Tekrar bir tane doladım. Trabzanımın tepesine battım. Hepsini bir topladım. Üzerine aldım. Trabzanımın tepesine battım. Hepsini bir topladım. 3 tane trabzanın tepesine 3 tane yalancı sık iğne yapıyorum. Üzerine bir tane alıyorum. Battım, uzattım. 2, 2. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Ve motifimizi artık bitiriyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her yeni video yüklendiğinde haberdar olmuş oluyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Evet arkadaşlar, motifimiz hazır. Bakın 3 renkli örüldüğünde ne kadar ayrı, 2 renkli örüldüğünde ne kadar ayrı duruyor. Bundan sonrasında artık renk seçenekleri sizin elinizde. Bu şekilde ben tamamladım. Diğer örneklerimizi de en yakın zamanda çekeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.